belki nüfus yoğun olarak merkezde olmanın yaşadığı, evet. bazı sıkıntılar var. Onları da aşarız. El birliğiyle, iş birliğiyle, gerek valiliğimizden gidiyoruz. Bir köprü öğretmenim oğlu böyle bir Mustafa Necati İlkeret Fakrı'nın müdür olmasından ben her bir Nasıl notları? diye bir yerleşe taşıdım. Ben özellikle Kuşlu Saç Ayağı'nın burada olduğu bir yerde. Çünkü öğretim kurumları olmaktan okulda yaptık çıktı. Yani hem de kesin hem de insanlar. Bizlere tilkiyle vermek şeyler olacak. bir misafir, ındığını değil, buzluğunu yer. Ne her tilkinin hepsinden betermiş. Leyle kızmış ama çekmiş zihniye. Bir zaman sonra o da tilkiyi Tatilde ne yapacaksınız? <laughs> Tatilde, ne yapacaksınız? <laughs> Tatilde ne yapacaksın? İstanbul'a gideceğim. Evet. Tatil tamam. Anneannemlerin İstanbul. yanına. Yani gezeceksin. Evet. Tamam. Sen ne yapacaksın? Ders çalışacağım. Nasıl notların nasıl? Zayıf gelecek mi? Hayır. çocuklar? Çok güzel, güzel. <gülüyor> <gülüyor> Oturuyorsun tatil yapacaksınız çocuklar. <gülüyor> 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 hocam, hocam, <laughs> <laughs> seni bekliyor <laughs> <laughs> her <laughs> yaz <laughs> <laughs>